Yazıklar olsun. Verdiğim emeğe, yaptığım bütün şeylere sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben gece gece çocuklarım için gecemi gündüzüme katmışım. Ben bir gün kahvem yok, içkim yok, bir yerde harcamam yok, karı kızım yok, hiçbir şeyim yok. Ne istedin benden? Ne istedin benden? Ama size ne yaranıyor biliyor musun? Dışarıda, kahvede içki içen, pislik yapan. Yazık günah değil mi bize? Senin bu çocuklarını düşünmedin mi? Senin çocuklarına okulda neler söylüyorlar? Öldüm ben, öldüm, öldüm. Beni bu dünyada sen öldürdün. Hayatımı, her şeyimi elimden aldın. Bir kere dünyaya geldim ben. Ben bu dünyaya bir kere geldim. Ama sen aldın elimden onu. O adamın elini tutarken çocuğunu düşünmedin mi? Yazıklar olsun sana, yazıklar, yazıklar. Benim öz amcam kızısın sen, amcam. Senin yüzünden ben soy ismimi değiştirdim. Bir canım kaldı, bir canım. Veremiyorum onu da çocuklarım için duruyorum ayakta, çocuklarım. Çocuklarım olmasaydı ben bugüne kadar yoktum.